Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncularından kamera arkası yepyeni görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Esaret dizisini sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca Hira ve Orhun'un artık mutlu olmasını isteyenler yorumlarda bize yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı seve seve okuyoruz.